Esselamu Aleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. O zaman dersimize bakalım. Bu derse geniş zamanı yine işliyoruz. Bu yüzden cümlelerimizi ona göre kurmaya çalışalım. Oynamak, play demek. Play. Futbol oynamak, play soccer diyoruz. Evet, soccer Amerika'da kullanıyoruz. Yoksa futbol kullanabilirsiniz, fark etmez. O zaman ben futbol oynarım, ben futbol oynuyorum. Nasıl diyoruz? I play soccer. I play soccer. Ben futbol oynamam, ben futbol oynamıyorum söylemek için don't I'dan sonra söylememiz gerek. O zaman ben futbol oynamam, ben futbol oynamıyorum nasıl diyoruz? I don't play football. Kusura bakma ya, alışkanlık oldu şimdi. Soccer. I don't play soccer. Daha önceden size demiştim ya, not her olumsuz cümlede kullanıyoruz diye. Don't ikiye bölecek olursak do not oluyor. Yine not kullanıyoruz. Yani do not, don't uzun versiyonu. Ama don't daha çok kullandığımız için onu kullanmanızı istiyorum. Geniş zaman için ben, sen, siz, onlar, biz aynı şekilde kullanıyoruz ya. O zaman biz futbol oynamıyoruz. Nasıl diyeceğiz? We don't. Evet, yine don't kullanıyoruz. We don't play soccer. Artık any more demek. Anymore. Ve anymore sadece olumsuz cümlelerde kullanılır. Biz artık futbol oynamıyoruz söylemek için anymore cümlenin sonunda eklememiz lazım. O zaman biz artık futbol oynamıyoruz. Nasıl diyeceğiz? Evet, önce biz futbol oynamıyoruz. We don't play football. Ya alışkanlık ya. Allah Allah. We don't play soccer. Artık anymore.
We don't play soccer anymore. Yemek bir fiil olarak eat demek, eat. Fast food biliyor musunuz? İşte McDonald's ya da Burger King's yemeği olsun, fark etmez. Bunlara fast food diyoruz. O zaman fast food yemek eat fast food demek. Eat fast food. O zaman ben artık fast food yemiyorum. Nasıl diyeceğiz sizce? Önce ben fast food yemiyorum diyelim. I don't eat fast food artık anymore. I don't eat fast food anymore. Sağlıksız, unhealthy demek, unhealthy. O için bir nesne olarak ne diyorduk? Evet, it. O zaman sağlıksızdır. Nasıl diyoruz? Yani o sağlıksız demek istiyorum. It is unutmayalım. It is unhealthy. It is unhealthy. Olduğu için ne demekti hatırlıyor musunuz? Olduğu için ya da çünkü anlamına da gelebiliyor. Evet, since kullanıyoruz. Since. Bunu geçen dersimizde işlemiştik. O zaman sağlıksız olduğu için nasıl diyeceğiz? Evet, since cümlenin başında eklememiz lazım. O zaman since it is unhealthy. Since it is unhealthy. O zaman şöyle bir cümle kurmaya çalışalım. Sağlıksız olduğu için artık fast food yemiyorum. Önce sağlıksız olduğu için diyelim. Since it is unhealthy. Ben artık fast food yemiyorum. I don't eat fast food anymore.
Since it is unhealthy, I don't eat fast food anymore. Ve bu cümleyi bu cümleyle aslında yerini değiştirebiliyoruz. O zaman diyebiliyoruz ki I don't eat fast food anymore since it is unhealthy. Yani ikisini de diyebiliyoruz. Kitap okumak read demek. Read. O kitap okuyor bir erkek için nasıl diyoruz? He reads. S takısı unutmayalım. O için geniş zaman kullanınca S takısı ekliyoruz. O zaman kadın için o okuyor nasıl diyoruz? She reads. Fiillerle ne zaman çok kullanırsanız a lot anlamına geliyor. A lot. O çok kitap okuyor söylemek için a lot fiilimizden sonra dememiz gerek. O zaman o çok kitap okuyor. She reads a lot. She reads a lot. Ben, sen, biz, siz, onlar için don't diyorduk ya. O için farklı bir kelime kullanıyoruz. Doesn't. Doesn't. Ve doesn't ikiye bölecek olursak does not oluyor. Yani doesn't uzun versiyonudur. O çok kitap okumaz, o çok kitap okumuyor söylemek için doesn't she'den sonra ekliyoruz ve fiilimizde S takısı dememize gerek yok artık. O zaman o çok kitap okumaz. She doesn't read a lot. She doesn't read a lot. Ebilmek ne demekti hatırlıyor musunuz? Evet, can demek can. Ve olumsuz hali neydi? Can not. Hatta bunun kısa hali vardır. Can't diyoruz. Can't. Görmek see demek see. O zaman bir kadın için o göremez, o göremiyor. Nasıl diyoruz? Can't kullanalım bu sefer. She can't see. She can't see. Olduğu için ne demekti? Since. Şu ana kadar bu kelimeyi unutmamamız lazım, hatırlamamız lazım aslında. Tamam. O zaman o göremediği için nasıl diyoruz? Evet, since cümlenin başında ekliyoruz. O zaman diyoruz ki since she can't see. Since she can't see. O zaman şöyle bir cümle kurmaya çalışalım. O çok kitap okumaz, göremediği için ya da göremediği için o çok kitap okumaz. Bu sefer o çok kitap okumaz ile başlayalım. She doesn't read a lot. O göremediği için since she can't see. She doesn't read a lot since she can't see. Ya da diyebiliyoruz ki since she can't see, she does not read a lot. Dışarı çıkmak, go out demek, go out. O zaman biz dışarı çıkmıyoruz. Geniş zaman ile nasıl diyoruz? We don't go out. We don't go out. Genellikle usually demek, usually. Her zaman ve never kullandığımız gibi bunu da aynı şekilde kullanıyoruz. O zaman biz genellikle dışarı çıkmıyoruz nasıl diyeceğiz sizce? Evet, usually we'dan sonra diyoruz. O zaman we usually don't go out. We usually don't go out. Yaz summer demek, summer. Yazın in the summer demek, in the summer, yani mevsimler için in the diyoruz. Kış winter demek, winter. O zaman kışın nasıl diyeceğiz sizce? Evet, in the winter.
In the winter. O zaman şöyle bir cümle kurmaya çalışalım. Biz kışın genellikle dışarı çıkmıyoruz. Bunu söylemek için kışın cümlenin sonunda dememiz gerek. O zaman önce biz genellikle dışarı çıkmıyoruz diyelim. We usually don't go out kışın in the winter. We usually don't go out in the winter. Sıcak, hot demek, hot. Hava sıcaktır söylemek için hava aslında bu cümlede dememize gerek yok. O diyebiliyoruz. Nesneler için o ne demekti? Evet, it. O zaman hava sıcaktır. Nasıl diyoruz? Evet, it is hot. Soğuk, cold demek, cold. O zaman hava soğuktur. Hava soğuk nasıl diyoruz? It is cold. It is cold. Hava soğuk olduğu için nasıl diyoruz o zaman? Evet, since cümlenin başında ekliyoruz. O zaman since it is cold. O zaman soğuk olduğu için genellikle kışın dışarı çıkmıyoruz. Nasıl diyeceğiz sizce? Since it is cold, we usually don't go out in the winter. Since it is cold, we usually don't go out in the winter ya da we usually don't go out in the winter since it is cold. O zaman burada dersimiz bitti. İnşallah derslerim işinize yarıyor. Neyse, ben kaçıyorum. Hadi Allah'a emanet olun.